Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sango ve Barış Arduç'u özleyenler Perşembe akşamı ekran başına. Elçin Sango ile Barış Arduç başrollerini paylaştığı kiralık aşk dizisiyle sadece Türkiye'de değil, dünyada birçok hayran kitlesine sahip olmuştur. İkili daha sonra Mutluluk Zamanı isimli bir sinema filminde bir araya gelmişti. Film Perşembe akşamları izleyicileriyle buluşacak. Başrollerini Barış Ardunç ve Elçin Sangun'un üstlendiği romantik komedi türündeki Kiralık Aşk 2015. yılında yaz dizisi olarak başladı. Ama o kadar çok sevildi ki iki sezon boyunca devam etti. İlk kez birlikte kamera karşısına geçen Elçin Sango ile Barış Ardunç, kısa sürede Türk televizyasının en gözde ekran çiftlerinden biri haline geldi. Dizide her iki oyuncunun da kariyerlerindeki ilk çıkış oldu. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.